Öncelikle Sayın Oturum Başkanı'na ve değerli katılımcılara saygılarımı sunuyorum. Bugün sizinle paylaşmak istediğim çalışmam göç, kültürleşme ve kim, yeni kimlik alanlarıdır.
Göç, varlık olarak insanın stratejik olarak belirli içsel ya da dış etkilerden dolayı gerçekleştirdiği yer değiştirme hareketidir. Bu stratejik varoluş insanlık tarihi kadar eskidir. Gerek daha iyi koşullar altında yaşama arzusu, gerekse hayatta kalma mücadelesi nedeniyle gerçekleşen göçler, isteğe bağlı ve zorunlu olarak gerçekleşmektedir. Burada zorunlu göçten kasıt, savaş, iç karışıklıklar ve benzeri durumlar sonucu gerçekleşen yer değiştirmelerdir. Bilindiği üzere zorunlu olarak gerçekleşen dış göçler aslında bireyin ya da toplumun sadece mekan değiştirmesiyle gerçekleşmez. Aynı zamanda gelenekler ve görenekler, normlar, hayat görüşü, dini olgular, hatıralar da beraber göç eder. Bir yandan da geride bırakılan sadece evler, vatanlar, yurtlar değil, anılar, hatıralar ve ölüler de. Bu geride bırakma, terk etme hali ya da bağlamından koparılmış hayatlar göçün dramatik alanlarıdır. Göçen grubun yerel grupla kaynaşma, eklemlenme ya da uyum sağlama süreci karşılıklı kimlik alanlarının, kültürel kodların ve sembollerin karşılaştığı, karşılıklı etkileşime girdiği ve birlikte yeniden üretildiği alanlardır. Bu kültürleşme süreci bir araya gelen grupların beraber yapılandırdıkları yeni kimlik alanlarını oluşturmaktadır. Kimlik ise öteki üzerinden kendini tanımlar ve var eder. Diğer bir deyişle birey süreç içerisinde sahip oldukları olduğu kimliklerden birini bir diğerinden daha ön plana çıkarabilir. Bu manipülatif tutum çoklu kimlik alanlarında bireyi ya da grubu yaşadığı çevreye uyum sağlamasında önemli bir etken oluşturur. Bu çalışma göç, kültürleşme ve yeni kimlik alanlarının oluşumunu Türkiye'ye göç eden Özbekler ile yapılan araştırma üzerinden anlamayı hedeflemektedir.
Antakya'da yaşayan Özbeklerin ataları günümüzden yaklaşık yüz yıl önce bin dokuz yüz yirmi bin dokuz yüz otuzlu yıllarda Özbekistan'da baş gösteren iç karışıklıklar nedeniyle Buhara'dan Katagan bölgesinden Afganistan'a göç etmişlerdir. Yoğun olarak e, Bağlan, Kunduz ve Mezar-ı Şerif'e yerleşmişlerdir. Uzun yıllar bu bölgede iskan eden Özbekler, Fergana bölgesi de dahil olmak üzere Güney Türkistan'da, diğer bir deyişle Kuzey Afganistan'da Türklerin yoğun olarak yaşadığı bölgede yaşamaktadırlar. Ancak Afganistan'da da baş gösteren karışıklıklar sonucu Özbekler Pakistan'a, Kabil'e yerleşmişlerdir. Bu süreçte Türkiye ile, ile yapılan görüşmeler sonucunda bin dokuz yüz seksen iki yılında Pakistan'dan Türkiye'ye iskanlı göçmen olarak kabul edilmişlerdir.
Türkiye'de iskanı göçmen olarak kabul edilen Özbekler Adana Havalimanı'ndan Tokat, Van, Gaziantep, Urfa, Hatay illerine yerleştirilmişlerdir. Özbekler Hatay'ın merkez ilçesi Antakya'ya bağlı Ovakent mahallesinde yerleşirler ve Ovakent mahallesi Antakya'ya yirmi kilometre mesafededir. Ovakent mahallesi Antakya İskenderun yolu üzerinde yer almaktadır. Araştırma grubumuz Hatay'ın Antakya ilçesinde Ovakent mahallesinde yaşayan Özbeklerdir. Bu grubu Hatay'da yaşayan, Ovakent'te yaşayan grubu seçmemizin nedenleri vardır. Hatay'ın sınır ili olarak illegal yolla göçmen almaya devam ediyor olması önemli bir nedendir. Göçmenlerin ilk durak yerinin Ovakent olması ve buradan iç ve dış göçlerin yaşanması, nüfusun diğer şehirlerde yaşayan Özbek nüfusuna göre daha fazla olması, örneğin iki bin on yedi verilerine göre sınır bölgesinde olan iki şehir Urfa Ceylanpınar'da bir nokta yedi yüz doksan sekiz iken Antakya Ovakent'te altı nokta altı yüz altmış beş kayıtlı, bir de kayıtsız yaklaşık tamam toplam on bin ve üzeri nüfus vardır. Yani nüfusun da diğer yerleşim yerlerindeki Özbeklere göre daha fazla oluyor olması ve illegal göçlerin de bir o kadar yoğun olması Hatay'ı özellikli kılıyor. Ovakent'te yaşayan Özbeklerin içe dönük homojen ve izole bir yapı göstermesi, göçten bu yana Özbeklerin sosyokültürel yapılarının, gelenek ve göreneklerinin, kimlik ve aidiyet duygularının sosyal bilimciler tarafından henüz incelenmemiş olması bizim dikkatimizi bu bölgeye yönlendirmemize neden olmuştur.
bin dokuz yüz seksen iki yılında Afganistan'da baş gösteren karışıklıklar üzerine Pakistan üzerinden Türkiye'nin Hatay ilinin Antakya merkez ilçesine yerleştirilmiş, kendilerini Özbek olarak adlandıran göçmenlerin kültürleşme sürecine bağlı olarak aidiyet ve kimlik yapılarını yeniden nasıl kurguladıkları araştırmanın konusunu oluşturmaktadır. Araştırmanın amacı bin dokuz yüz seksen iki yılında Afganistan'dan Pakistan'a, oradan da Türkiye'ye göç eden Özbek göçmenlerin kültürleşmenin etkisiyle sosyokültürel yapılarının zamanla etkileşime uğraması sonucunda olası aidiyet ve kimlik duygularının hangi kategorilere göre yeniden inşa edildiğini anlamaya çalışmaktır. Diğer bir anlamda Özbekler ile yapılacak kimlik ve aidiyet çalışmaları, Türkiye'ye göç eden grupların yerel halk ile etkileşim süreci içerisinde ben ve ötekiyi nasıl yeniden kurguladıklarını anlamamıza katkı sağlayacaktır.
Bu araştırmada alan araştırması yöntemi ve bu yöntemi destekleyen derinlemesine görüşme ve katılımcı gözlem tekniklerinden faydalanılmıştır. Alan araştırması iki bin on bir iki bin on iki yıllarına kadar yaklaşık bir yıllık bir süre içerisinde tamamlanmıştır. Görüşmeler yapılandırılmış ve yarı yapılandırılmış sorular çerçevesinde gerçekleştirilmiştir. Görüşme yapılan kişilerle detaylı bilgi edinmek ve söz konusu kimlik ve aidiyet algısını anlayabilmek amacıyla yarı yapılandırılmış sorular tercih edilmiştir. Görüşmecilerin olgu ve olayları kendi bağlamları içerisinde anlatma imkanı sunan yarı yapılandırılmış sorularla gözden kaçabilecek detayların atlanması önlenmek istenmiştir. Ayrıca görüşmecinin sözünü kesmeden kendi çizdiği sınırlar içerisinde iç dünyasını aktarması açısından yarı yapılandırılmış sorular verimli olmuştur. Yaklaşık üç yüz elli kişiyle görüşme yapılmış, bunlardan yüz yirmi dört katılımcının anlatımları kullanılmıştır. Ovakent'te bulunan Özbek boylarının tamamıyla görüşülmüştür.
Bu araştırmada grup kimliği tanımı, ilkçi, araçsalcı ve her ikisini sentezleyen yaklaşımlardan faydalanılarak yapılmıştır. Kimlik primordialist anlamda doğuştan kazanılan ancak aynı zamanda araçsalcı bir yaklaşımla bireyin çıkarları doğrultusunda manipüle edilebildiği, devingen ve dönüşebilen bir olgu olarak ele alınmıştır. Özbekler yerel halk tarafından Afgan olarak bilinirler. Bu tanımlamanın nedeni göçü yaşayan birinci kuşak Özbeklerin kendilerini Afgan olarak tanımlamış olmasıdır. Ancak burada bu Afgan ifadesini iyi okumak gerekmektedir. Antakya'ya yerleşen Özbeklerin bir kısmı günümüzden yaklaşık yüz yıl önce Afganistan'ın kuzey bölgesine yerleşmişlerdir. Diğer bir kısmı ise Özbekistan'ın Buhara kentinden Afganistan'a göçmüşlerdir. Dolayısıyla birinci kuşak Özbeklere kim olduklarını sorduğumuzda size Özbekistan'dan göç etmiş ise Özbek, Afganistan'dan göç etmiş ise Afgan diyecektir. Birinci grubun Afgan kelimesiyle işaret ettiği Afganistanlı olmaktır. Diğer bir anlamda yer aidiyetiyle ilişkili bir tanımlamadır. Afganistan'da yaşayan Özbekler anlamında kullanılmaktadır.
Kültürel bir tasarım olarak ortaya çıkan etnik kimliğin subjektif ve objektif unsurlarla kendini ifade etmesi neticesinde öncelikle Özbeklerin subjektif ve objektif unsurlarını anlamak gerekmiştir. Kimsiniz, kimlerdensiniz sorularına verilen cevaplar subjektif unsurları, giysi, dil, yemek, yerleşim, genel yaşam tarzı gibi açıkça görülebilen işaret ve semboller objektif unsurlar olarak değerlendirilmiştir. Bu özelliklerin tespiti ve geçmiş ile karşılaştırılması, Özbeklerin kimlik ve aidiyet duygularını anlamamıza olanak sağlamıştır. bin dokuz yüz seksen iki yılında Türkiye'ye iskanlı göçmen olarak kabul edilen Özbekler, Antakya'nın Ovakent mahallesine yerleştirilerek yerel halkla bir arada yaşamaya başlamışlar ve burada karşılıklı bir etkileşime bağlı olarak ortak yaşam alanları oluşturmuşlardır.
Bu ortak yaşam alanları bir yandan da Özbekler için yeni kimlik alanlarını teşkil eder. Özellikle politik hayatla tanışmışlar. E, cami ve tarikatlar, eğitim alanları, ana dilin etkileşimi, ortak tarih bilinci olarak Türkçülük, otantik Türklük ilişkisi, ortak soy bağlamında ana vatan, ata vatan söylemleri, dernekler, resmi bayram ve kutlamalar, vatan görevi, askerlik gibi bu tür yeni kimlik alanlarında Özbekler kendilerini yeniden, e, kimliklerini yeniden tanımlama fırsatı bulmuş. Çoklu kimliklere, e, kimliklerin e, yeniden üretilmesi bu alanlarda gerçekleşmiştir. Aidiyet konusundaki e, değişiklikler ise Özbekler özelinde şu şekilde yorumlanabilir. Yaşanılan ülkede doğmak ve büyümek, yaşadıkları ülkenin vatandaşı olmak ve kimlik kartına sahip olmak, yaşadıkları ülkede askerlik yapmak, gayrimenkul sahibi olmak, yaşanılan yere yerle duygusal bağlarla bağlanmak, mesela anılarının olması ve ölülerinin gömülmesi. Bütün bu ilişkiler, bütün bu e, olgular Özbeklerin aidiyet e, duyguları geliştirmesine etken olan değişkenler olarak saptanmıştır. Bu slaytta dördüncü kuşak Özbeklerin e, yirmi üç Nisan bayramında e, çocukların yaptığı kutlamaları e, göstermektedir. Özbeklerle yapılan görüşmelerde edinilen veriler kimlik ve aidiyet bağlamında değerlendirilmiştir. Özbeklerin Antakya'nın çok kültürlü yaşamı içerisinde askerlik, eğitim, mülk edinme, vatandaşlık ve benzeri sosyoekonomik, politik, dini ve benzeri alanlarda kendilerine yer buldukları ve bu yeni kimlik alanlarında çoklu kimlikler edindikleri görülmektedir. Bu kimliklerden duruma göre birini diğerine göre daha ön plana çıkardıkları, stratejik stratejiler geliştirdikleri ve bu şekilde yaşadıkları ortamı yeniden kurguladıkları anlaşılmaktadır. Anavatan, ata vatan, ortak ata, ortak tarih ve ortak soy yaklaşımlarının yaşadıkları yere aidiyeti kolaylaştırdığı anlaşılmıştır. Sonuç olarak birinci kuşağın etkileşim ortamında değişime kapalı bir yapı sergilediği, ikinci kuşağın değişim, değişen yaşam koşullarına ayak uydurmaları gerektiğini düşünmeleri nedeniyle değişime daha ılımlı baktıklarını ve gelenek ile yeni arasında stratejiler geliştirdikleri tespit edilmiştir. Atalarından farklı bir iklimde doğup büyüyen üçüncü kuşağın ise kimlik ve aidiyet algısının etkileşim sürecinde yeniden yapılandığı tespit edilmiştir. Teşekkürler.